Merhabalar canım arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabaha kadar yağ yaktıran mucize yoğurt kürünü konuşacağız. Evet arkadaşlarım, gerçekten sabaha kadar yağ yakmak mümkün mü? Evet, mümkün. Çünkü vücudumuz uykudayken yağ yakımını sağlayan birçok hormon salgılanıyor. İşte bunların doğru besinler aracılığıyla harekete geçirilmesiyle biz sabaha kadar uyku boyunca yağ yakabiliyoruz. Dediğim gibi doğru teknikleri uygulamak burada çok önemli. Kilo vermek sanıldığı kadar zor değil, fakat doğru sistemler uygulanmalı. Bugün zencefil, zerdeçal ve yoğurtla çok güzel bir kür hazırlayacağız. Mide hassasiyeti olan arkadaşlarım da bunu kullanabilirler. Fakat çok kritik düzeylerde hassasiyetleri varsa tabii ki kontrollü kullansınlar ya da kullanmasınlar canım arkadaşlarım. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Hazırlanması gerçekten çok basit. 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu hemen şöyle koyuyoruz. Tabii ki ev yoğurdumuz olursa güzel olur ama elimizde yoksa o kadar da endişe etmeyelim. Normal yoğurt, diğer yoğurtlarla da gayet kolaylıkla uygulayabiliriz. Daha sonra bir çay kaşığı kadar, hatta yarım çay kaşığı da çok yeterli arkadaşlarım. Yarım çay kaşığı kadar zerdeçal kullanıyoruz. Zerdeçalın içerisinde yağ yakımını hızlandıran, hücrelerden, bağırsaktan daha doğrusu besinlerin emilimini düzenleyen müthiş bir kurkumin maddesi var. Bundan yararlanacağız arkadaşlarım. Yine zencefil vücudu ısısını arttırarak, kan dolaşımını arttırarak yağ yakımını hızlandıran müthiş bir baharat arkadaşlarım. Yarım çay kaşığı kadar da zencefilimi ekledikten sonra şöyle hemen karıştırıp gece yatmadan önce kürümü kullanıyorum. Her gece bunu yapabiliriz. Bu baharat miktarları vücut için zararlı değil arkadaşlarım. Tabii ki bunlara karşı herhangi bir hassasiyetiniz yoksa kolaylıkla hiç korkmadan kullanabilirsiniz. Sabaha neredeyse yarım kilo, 1 kilo kadar eksilmiş olarak uyandığınızı göreceksiniz kıymetli arkadaşlarım. Bu da demek oluyor ki gece boyunca metabolizmanız gerçekten çok güzel çalışmış ve sabaha hafiflemiş, dümdüz bir karınla uyanacaksınız. Her şeyden önce boşaltım sisteminiz mükemmel düzene girecek. O kabızlıklardan da kurtulacaksınız kıymetli arkadaşlarım. Dediğim gibi gerçekten çok faydalı bir kür. Ama bütün kürlerde olduğu gibi, bütün zayıflama kürlerinde olduğu gibi burada da sabır, sebat, istikrar gerekiyor kıymetli arkadaşlarım. Düzgün bir şekilde yaptığınızda bütün kürlerden fayda görürsünüz. Tabii ki zayıflamak isteyen bir insan sadece bunlarla yetinmemeli. Akşam 8'den sonra yeme olayını bitirmeli kıymetli arkadaşlarım.
Gündüz gün boyunca bol bol su içmeli. En az 20 dakika yürüyüşler yapmalı. Kendine bir plan belirlemeli. Yiyip içtiklerine dikkat etmeli. Bu kürler yardımcı kürler canım arkadaşlarım. Bakın bazı tepkiler geliyor. Ben onları da anlayabiliyorum o arkadaşlarımı. Yok yahu sadece bunlarla kilo verilmez falan diye haklılar. Ama gerçekten etkili maddeler kullanıyoruz. Sizlere söylediğim gibi bakın zerdeçal gerçekten bütün evlerde bulunması gereken bir baharat bana göre. İnanılmaz güzel etkileri var vücutta. Lütfen sizler de bu baharatı edinin ve hayatınıza dahil edin. Kendinizdeki değişimlere inanamayacaksınız kıymetli arkadaşlarım. Benim sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hamileler, emziren anneler bu tür kürleri kullanmadan önce uzmanlarına danışıyorlar, doktorlarına. Tansiyon hastalarının kullanımında herhangi bir sakınca görülmemiş şimdiye kadar. Evet arkadaşlarım, benim sizlere anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.